Ve Tek90'ın mağazası. Alımlar yapıldı mı hocam?
Alımlar yapıldı. Hafiflemiş olarak
Evet, paralar harcandı.
dönüyoruz.
Hayırlı olsun. Neler aldınız?
Sorma. Her zaman gibi Tek 90'a bir dadandık. Yavuz Bey sağ olsun çok yardımcı oldu.
Harikasın. Wow. Tek 90'ı ne yaptınız abi?
Şimdi Tek90 yıllardır sevdiğimiz bir marka. Yıllardır sevdiğimiz marka. Biz şu ürünlerden bu kargo pantolonları çok seviyoruz. Ben resmen içimizde paralandık aldığımız ürünler, yaz kış giydim. O kadar sevdiğim, çok çok full kevlar bu.
Süper. Bunun içi full kevlar değil mi? Fiyatı ne kadar abi? Fuara özel.
4500 lira. Yani bir 500 lira kadar indirmişler.
Edilen bir pantolon.
<coughs> İki renk birden aldım.
İki rengi var. Haluk hocam sen ne aldın?
O da
Ben de bir tane aldım.
Süper.
Denedik. Gayet memnunuz. Gayet güzel. Bir de bot aldık. Bu arada botu tavsiye ederim.
Harika. Ona bir bakalım hemen.
Almayanlara.
Bu mu abi botumuz?
Kısa. Evet. Bu büst marka.
Vay, full.
Çok güzel bir bot. Su geçirmez. Tamamen waterproof.
kapalı.
Harika. Ağırlığı nasıl? Hafif, çok hafif.
Çok hafif. Çok hafif.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ederiz.
Tamam.
Boyu uzunluğu güzel. Vallahi çok memnunuz ürünlerden.
Tamam.
Su bir dakika sürmez aşağı akar.
Aşağı doğru akar.
Diğerinde delik lazım. Delik olmazsa
Bu geçen yıl üretildi değil mi bu?
evet.
Bu atık malzemeden üretilmiş.
Aynen.
Fiyat farkı ne arasında? Bu daha mı uygun?
Bu 250 TL. Bu da piyasaya duyurma amaçlı yani.
Ha, 250 TL.
Daha uygun.
Süper. Tabii kalınlığı bunun bir kalın modeli.
Level 1, bu level 1.
Ha, 2.
1.
Level 2'si de var.
Bunun level 2'sini ya var aslında, üretebiliyoruz.
Ama sıkıntı yaratabiliyor. Öyle mi?
Yok, sıkıntı yok.
Değil.
Sinan Bey yakalamışken üretim müdürü bu.
Evet Sinan Bey, soru şu. Bu Tek 90'ın bu yeşil pantolon koruma, sırt koruma, bunları belli bir sürede değiştirmek gerekiyor mu yoksa devam mı?
Ya 5 yıl boyunca değiştirilmesine gerek yok diye düşünüyorum ama 5 yıl sonra görünüşünde bir sıkıntı olmaz. Ama önlem amaçlı değiştirilmesini öneriyorum.
Anladım.
Yani ama makineye girmemesi gerekiyor yıkamada.
Genelde sökerek zaten bu işleri yapıyorlar.
Evet.
Okey. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Tamam.